Deva geliyor.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Yönetimim, Sayın İlçe Yönetimim, değerli Deva Partisi mensupları ve değerli hemşerilerimiz. Bugün buraya toplanmamızın amacı İstiklal Marşımızın yüzüncü yılının kabulünün yüzüncü yılından dolayı burada toplanmaktayız. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehitlerimiz için hasreten İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy için bir dakikalık saygı duruşuna akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Memleket işgal altındayken ordu ile millet hep birlikte topyekun bir şekilde düşmana karşı koyarken İstiklal Harbi'nin milli bir ruh içinde kazanılması için, milli bir marş yazılması için her yere davet gönderildi. Bu ödüllü davete Mehmet Akif Ersoy milletin başarılarının para, para ile övünemeyeceğini düşünerekten katılmadı. Gelen yüzlerce şiir içinde milli marş olmaya değer mahiyette bir şiir bulunmadı. Bunun üzerine beş Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey Mehmet Akif Ersoy'u davet ederek milli marş yazmasını istedi. Mehmet Akif Ersoy Taceddin Dergahı'na çekildi ve İstiklal Marşı'nı yazdı. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Marş okundu. Mecliste büyük bir coşkuyla karşılandı. Bunun üzerinde Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı bu İstiklal Marşı, e, İstiklal Marşımız olarak kabul edildi mecliste. Allah bir daha bize İstiklal Marşı yazma mecburiyetinde bırakmasın. E, İstiklal Marşı'nı hakkında görüşlerini belirtmek için Sayın İlçe Başkanım Kemal Memiş'i sahneye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar, İstiklal Marşımızın yüzüncü yıl e, meclisimizde yüzüncü yılında kabulüyle ilgili bir program tertip ettik ve bir araya geldik. Şimdi İsmail Bey arkadaşımız İstiklal Marşı'nın tarihçesiyle ilgili olarak kısa bir bilgi verdi. Dolayısıyla ben tarihçesine ve İstiklal Marşı ile ilgili olarak e, daha çok size bir kelimesi üzerinden birkaç şey ifade etmek istiyorum. Hepimiz ilkokul çağlarından beri marşımızı okuyoruz, ezberliyoruz. Hatta çoğumuz için geçme notlarından bir tanesidir biliyorsunuz. Dolayısıyla bu marşı bu memlekette bilmeyen insan yoktur. Fakat bu marşın önemi ve değeri yeterince biliniyor mu ve anlatmak istedikleri yeterince anlaşılıyor mu? Esas olan sorun bence bu. Dolayısıyla şöyle İstiklal Marşı'na baktığımız zaman benim her zaman en, en fazla dikkatimi çeken şey İstiklal Marşı'nın ilk kelimesi olan korkma kelimesi. Biliyorsunuz İstiklal Marşı'nın yazıldığı süreç Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığı, Cumhuriyet'in kurulma öncesi süreçlerine ve adeta Anadolu'ya kadar sıkışmış bir toplum işgal altındaki bir süreci, süreçte yazılmış olan bir marş. Çok büyük kayıplar, büyük savaşlar, çok büyük yıkımlar altında yüzyılları bulan birbirini Peşinden gelen bir çok kaybettiği savaştan dolayı inanılmaz bir moral bozukluğu, inanılmaz bir umutsuzluk, inanılmaz bir toplum üzerine adeta bir ölü toprağa serilmiş bir dönemde Mehmet Akif Ersoy bu marşı yazıyor. Bu marşın içeriğine baktığınız zaman müthiş bir cesaret, müthiş bir umut, müthiş bir kendine güven ve geleceğe e, ümitle bakma düşüncesinin olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla şu anda dünya ciddi bir süreçten geçiyor. Gerek pandemi süreci olsun, gerekse dünyanın her tarafında süren karmaşa veya kaoslar olsun. Dünyada ciddi anlamda insanlarda oluşan bir ümitsizlik ve kaos ve karamsarlık var. Şimdi aynısını biz memleketimizde şu anda yaşıyoruz. Dolayısıyla korkma kelimesi ve korkmadan fikrini, düşüncesini ifade edebilme, korkmadan bu ülkenin değerlerine, güzelliklerine sahip çıkma, korkmadan yoluna devam etme, korkmadan geleceğe ümitle bakma, korkmadan çalışma ve çabalama, korkmadan hakkı ve doğruyu haykırma şeklindeki bir ihtiyaç bugün herhalde geçmişten daha e, az olan bir ihtiyaç değil. Dolayısıyla bu kelimenin anlamı hakikaten tekrar baktığım zaman beni derinden e, sarsan ve derinden etkileyen bir kelime. Arkadaşlar, millet olmanın temel unsuru şudur. İlkokullarda da klasik bir tanımlamayla öğrendiğimiz bir şey. Tasada ve, tasada ve kıvançta bir bütün olmak, bir arada olmak. Yani nimet varken de bir arada olmak, külfet varken de bir arada olmak. Dolayısıyla siz eğer bu memleketin bir kısmını başka türlü tutar, kendinizi ya da kendi yandaşlarınızı başka türlü tutarsanız, gücü yarın eline geçirdiğiniz zaman kendi yandaşınızı üstün, başkasını da sürekli ezecek veya dışlayacak bir pozisyon ortaya koyarsanız, dolayısıyla siz millet bilincini, millet şuurunu anlamamışsınız demektir. Bugün milletimizin yaşadığı, ülkemizin yaşadığı temel sıkıntılardan bir tanesidir. O yüzden hep beraber korkmadan, yılmadan, bizden önceki atalarımızın, bugün İstiklal Marşı'nı yazan, andığımız şairin, onun birlikte mücadele ettiği arkadaşlarının, Mustafa Kemal ve arkadaşlarının o zor şartlarda nasıl bu mem- memleketi, bu ülkeyi adeta yokluktan, adeta ölümden, adeta e, büyük bir e, kaosun içerisinden nasıl bir cumhuriyet yarattıklarını ve nasıl bugünlere getirdiklerini hatırlayarak bugün hep beraber kenetlenip bir millet olma bilinciyle, birlik ve beraberlik içerisinde korkmadan gerçekleri ve doğruları söylemek, gerçekleri ve doğruları yapmak ve geleceğe ümitle bakmak gerekiyor. İstiklal Marşı'nın bence bize vermesi gereken, bize hatırlattığı en temel şey bu olsa gerek. Bu güzel program için bir araya gelen, emekle emek veren arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. İstiklal Marşımızın tekrar hayırlı uğurlu olmasını ben e, memlekete hayırlı olmasını niyaz ediyorum ve İsmail Bey'in o güzel ifadesiyle ifade ettiği gibi Allah bir daha bu memlekete İstiklal Marşları yazmak zorunda olacağı bir karanlığa bizi götürmesin. Bunun olmaması için de hep beraber kenetlenerek ülkenin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi bu memleketin bütün evlatları olarak bir araya gelip e, çalışmak ve geleceğe yönelik olarak e, bu e, Güzel birlikteliği taşımak gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Sayın İlçe Başkanımız Kemal Memiş'e teşekkür ediyoruz. Bir kez daha İstiklal Şairimiz Mehmet Akif Ersoy'a rahmetle, minnetle anıyoruz. Programımız burada bitmiştir. Katılım sağlayan herkese teşekkürler.